Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle bir eşyaları alalım. Videoya tam bir giriş yapamadım. Bir tık hızlı başladı oyun. Üçüncü şahıs nerede? Bunun arkasında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaz skin ile oynuyorum. Şöyle bir göstereyim 2 dakika. Bakın gördüğünüz gibi. Yaz skin ileyiz de adam yani salaklık etti. Yerinde olsam öyle bir yürek yemezdim. Hele kendi yani benim gibi birine karşı. Arkadaşlar adam gibi oynuyor. <laughs> O ne öyle abi, oradan oraya atlamalı falan oynuyorsunuz. Ya tabii herkes için demiyorum ama yani abi. Biraz bir endamımıza göre oynayayım beyler, o ne ya? Abi şurada güzel bir chest diyorum, kılıç gördüm. Bunu hemen bir kaptım. Oo tamam. Ama zaten bizde varmış. Lan neredesin? Oğlum elimden şeyi düşürdüm de. Yuh kanka yuh. Yani yuh, helal olsun sana, bir şey demiyorum. Güzel makroymuş. Arkadaşlar CubeCraft'ta böyle adam çok var ya. Hileyle oynayan. Yani o yüzden Lifeboat'u ben daha çok tercih ediyorum Bedwars falan. Çünkü çekilmez abi. Yani kanka şu tipe bak. Adam hayatsız gibi sadece Skywars oynamış mesela. Ama kanka bizi kesmez de yani. Yani abi bizi kesmez yani. Hayır sen istersen 40 yıl oyna <laughs> ya. Çok şeyim götüm kalktı biraz ama pardon. İkinci barda geçelim. Skin'i şöyle de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Yani yine alevleri malevleri var ama yani dedim zaten ana hatlarıyla yine devam ediyor skin ama işte kostümünü değiştirdim diyebilirim yani. Kıyafeti değişti. Yaz boyu bu skin'i kullanmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Değiştirebilirim belki. İkinci bir versiyonunu çıkartırım. Yani değişebilir. Bakayım. Abi yani şu chest'leri açmak istemiyorum aslında. Çünkü hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum ama yani böyle kendi kendini itiyor yani böyle vücut. Yani aç diyor chest'leri. Biz de açacağız abi, yapacak bir şey yok. Şu altta güzel chest'ler var gibi mi? Tamam, Ender Pearl'ümüz var. Atacağız bunu da al. Tamam. Biri indi. Ne diyorsun? Netherite kılıç mı? E oğlum bitti oyun. Sen elle niye vuruyorsun bana?
Oğlum benim netherite kılıcım var. Siz mi beni öldüreceksiniz bu saatten sonra? Yani. Adam netherite kılıç yapmış be. Bu ne ya? Bir kere elmas kılıç bulması lazım. Yükseltme bulması lazım. Bir de netherite bulması lazım. Adam bütün şansını kullanmış ama öldü yani. <laughs> 9 vuruyor bu. Çok çok şu an fena bir güçlüyüz şu an. Bu maç yani bu parti kazanmamız lazım, öyle diyeyim ben size. Videoları yine 10 dakika yapmaya çalışacağım. Artık biraz da internet hızlı, yani yeni paket değişti falan filan olaylar oldu. O yüzden artık biraz da uzun videolar atacağım yani 10 dakika yine. Yani çok da uzatmak istemem arkadaşlar. Bir Skywars videosunun ne kadarını izleyebilirsiniz en fazla, yani onu düşüneyim de. Şöyle ben bir clean up'a yattım. Mouse'u kıracağım. <laughs> Öyle bir hırsla vuruyorum ki adamı görmeniz lazım. Tamam tamam. Bir de full elmas olursak var ya, tadından yenmez şu an oyuna. Ha, olamadık. Ayakkabı çıkması lazım şu an. Elytra ne alaka mesela? Kazandım lan, adam kendi kendine öldü arkadaşlar. Neyse diğer parta geçelim. Need for Speed Carbon arkadaşlar Kurban Bayramı sonrası çekeceğim. Şu an kurbana kadar bir okul, yani okul var, sınavlar yani ne kadar bitmiş olsa bile. Yine de arkadaşlar şey var. Okul devam ediyor. Yani son haftalar zaten birkaç gün hakkımı kullanır gelmem ama dediğim gibi şu an bir kurban sonrasına kadar bekletiyorum şeyi de yani şu an şey nerede abi? Ha, Need for Speed Carbon'da güzel bir seri başlangıcı yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Sen ne yaptın oraya kendine ya? Sen kendine ne yaptın ya? Yani biz buradaki adamla mı kapışalım, ne yapalım ya? Sen kendini deli ettin ya. Of, aşağı atamasak bu arada var ya öleceğiz yani. Öyle bir risk alıyorum şu an. Adam ortaya topluyor. Abi bende niye set yok ya? Ben ona şu an kuruldum yani. Üçüncü chest nerede şu an oyunda? Yani ben mi kaçırdım gözden acaba diyorum. Hayır abi. Yani bir bu. İki bu. 3. Üçüncü nerede abi? Neden ben mi sağlam, ben mi kaçırıyorum şu an? Neyin nerede olduğunu?
Aa o nasıl lan? Chest var mı orada? Hadi görüşürüz. <laughs> Abi <laughs> adam çok güzel öldü bu arada. Neyse arkadaşlar, video umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.